Hepinize merhaba arkadaşlar, ben maksi. Bugün sizlerle arkadaşlar gördüğünüz gibi marketlere gireceğiz. Bakın Anna on beş kırk beş market falan var burada. Hemen şuradan ben bir dolarımı alayım arkadaşlar. Hemen bakalım bir bakın. Oo, Anna on beş kırk beş marketi beş yüz dolar atmış. Bak direkt karşımıza çıktı he. Hemen şu bir etra en baştan bakalım arkadaşlar. bir dolarlıktan ondan sonra on bin dolarlığa kadar yükselecek galiba. Ben de tam bilmiyorum. Arkadaşlar burada nasılsınız? İyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor bakalım? Söyleyin yorumlarda. Codeman, Codeman. Arkadaşlar ben bunu bilmiyorum. Bir yorumlarda yazsanız bu güçlü mü güçsüz mü bilmiyorum ya. bir dolarmış Codeman. Codeman alacağız arkadaşlar burada. Codeman. <laughs> Ondan sonra ikinci kim? Chris on beş kırk beş yüz dolar. Üy, şunun tipe bak lan, katil tipi arkadaşlar. Ben korkarım la bundan. <laughs> Bakayım Anna. Bakayım e, Anna on beş kırk beş beş yüz dolar. Çok iyi arkadaşlar, çok iyi. Bu kadar para olacak mı ki acaba bizde? Bakayım Kevin bin dolar. Kevin on beş kırk beş pardon. Kevin on beş kırk beş bin dolar. Çok iyi, çok iyi. <laughs> Bakalım şuna. Ee, on bin dolar Bobby on beş kırk beş. Üf. Tamam arkadaşlar, biz ona en baştan başlayalım bakalım. Nasıl olacak? Arkadaşlar vallahi ben de merak ediyorum. Bakalım Codeman'i yenecek, yenebilecek miyim? Codeman, Codeman, Codeman. <laughs> Yeneceğiz mi yoksa onunla savaşacağız mı? Kanka mı olacağız? Hiçbir bilgim yok ama bilmiyorum yani. İnşallah yenerim, çaktırmayın. <laughs> Yenerim ya, yenerim. Codeman yenerim lan ben Codeman'i, bekle bekle. Lan Codeman bekle lan, geliyorum bak şimdi Codeman geliyorum. Hop, aa kasiyer abi yok lan. Şu doları vermesin. Çaktım ona. <laughs> Neyse çaktırmayın, doları da vermedik. Hemen şöyle hop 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 hoppa. Ee ilerisi boş. Ben boşta mı gittim ya? Vallahi billahi boşta gitmişiz. Bu ne lan? İlerisi boş. Ana. Codeman benden korkmuş arkadaşlar, <laughs> gördüğünüz gibi vallahi. Hemen şunu kıralım da şunu alalım. Uy, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Neyse Codeman, Allah Allah. Codeman nereye gitti acaba? Neyse arkadaşlar boş verin ya. Codeman bir yere gitti büyük ihtimal ama ben de bilmiyorum. İnşallah <laughs> bir şey yoktur. Vallahi öteki taraflarda falan çıkmasın. Vallahi var ya altıma bırakırım. <laughs> Neyse arkadaşlar şuradan bir geri dönelim iki saniye. Hop hop. Arkadaşlar burada kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi yorumlarınızı okuyorum bu arada. Bildiğiniz gibi kalp de atıyorum, like de atıyorum yorumlarınıza. Hemen arkadaşlar sıradaki ne? Yeşil. Ke ne lan bu? Chris bir dakika. Chris on beş kırk beş, hadi girelim. Arkadaşlar Chris on beş kırk beş, vallahi öteki taraf dolar da vermedi. Allah'tan kasiyerleri yok ha. Kasiyerleri olsaydı vallahi işimiz orada. Aha, elektrikçenler. Arkadaşlar ben burayı biliyorum şöyle. Hop hop hoppa. Kolay ya buralar, sıkıntı yok. Şimdi hop. <laughs> Tamamdır. Bakayım. Ana lan. Bana bak ya. Çaktırmayın lan. Bana bak ya lan o. Chris on beş kırk beş. Arkandan. Neyse bana saldırmaz inşallah. İnşallah görev verir gideriz. İnşallah <laughs> saldırmaz. Saldıracak diye çok korkuyorum. Şimdi onu bir de yanlışlıkla yanlışlıkla vururum var ya. Üf. Olaya gel sen şimdi.
Hop. Selamünaleyküm abi. Abi bana öyle bakıyorsun ama. Korkuyorum ben ama sen şöyle bir tane vursam ne olur? Aa dur, şaka yaptım, şaka şaka şaka. Dur lan. Ben şu sandıktaki eşyaları alayım. Ee, hop buradan geçemezsin. Oy bir tane geçirdi he. Uf arkadaşlar setlere bakın. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Arkadaşlar bunu satın alamayacağım. <laughs> Bir dakika şunu şöyle çaktırmadan şöyle şuradan çık. Eee dur. Şaka yapmıştım arkadaşlar, şöyle bir sürü. Beni belki fark etmez. Yeşilim. Ben bir bloğum. Ben bir camım. Şöyle. Hop kaç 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 lan geliyor, kaç kaç kaç. Arkadaşlar şöyle geçelim vallahi. Az kalsın var ya, tahtalı köyü boyluyorduk ya. Hemen şöyle git git, koş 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 koş. Kim bu? Anna on beş kırk beş. beş yüz dolarlık, tamamdır. Kasiyer yok, yok arkadaşlar, vallahi ne kadar şanslıyız da kasiyerler yok. <laughs> Kasiyerler olsaydı vallahi var ya şu anda bu videoyu çekemiyorduk ya. Kasiyerler neredesiniz? Şöyle hop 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 hoppa. Kolay lan bu. Şöyle yaparım lan ben bunu. Hop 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 hoppa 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 hoppa. Hadi bakayım. <laughs> Vallahi easy. Aha burada kimse yok lan. Neyse çaktırmayın lan, iyi iyi. Burada kimsenin olmaması da iyi. Bu Kevin'di değil mi? Ya Kevin benden korkmuş arkadaşlar yani. Yoksa biliyorsunuz, bakayım hangi set daha iyi. Ha. Ee, bir dakika. Artı sekiz armor iki nokta bir. Ben bunu giyeyim. Bu ne? bir nokta seksen beş iki nokta altı. Bakayım bir arkadaşlar şuna da. Ha. Bence arkadaşlar böyle şu anlık iyi. Şu anlık bir şey değiştirmek istemiyorum. Hadi geri dönelim o zaman arkadaşlar. Şöyle hop hop. Hadi bakın geri dönüşte sizin için kesmiyorum şöyle. Oyun. Arkadaşlar neyse, az önce bir şey görmediniz. Çaktırmayın. <laughs> Görmediniz değil mi? Bence görmediniz. Çaktırmayın. Şşş, çaktırma çaktırma. Neyse arkadaşlar bu kim? Aa bir dakika. Bu kimdi lan? Ha bu an. Aa. La ben Anna'ya girmiştim zaten. Yo ben Anna'ya mı girmiştim? Dur lan, Kevin'dayız değil mi biz? Arkadaşlar yorumları bir yazın bakayım. Benim kafam karıştı ya. Şimdi dur, Kevin'deyiz. Ben orayı Kevin zannediyordum ya. Anna'ya girmişiz biz arkadaşlar. Hop. Burada kim var? Burada kimse yok gene, süper süper. Kimse yok gene. Çok iyi arkadaşlar. Şöyle hop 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 yavrum. Ballı yumurta hop yavrum. <laughs> Vallahi çok kolay kolay yapıyoruz parkurları bence. Oy. Ee, bu setler benim setlerden kötü ama kılıç. Kılıç da kötü ya. Almayacağım. Ee, almayacağım arkadaşlar. Vallahi almayacağım. iki nokta yedi iki nokta yedi. Ha. Alacağım alacağım, çaktırma. Şşt, giy lan giy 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 lan giy giy giy. Pantolona bakayım, bir nokta seksen beş ile artı yedi. Ha, yok arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, o zaman buradan da gibi geri dönelim. Bakın şimdi size parkur şovu izleteyim şöyle. Hop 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 hop.
Ulan ya ne kadar kolay parkurlar. Ulan tam da noob parkurları yani. Noob bu arada gelemiyor arkadaşlar. Noob hastalanmış, kusura bakmayın. Tails de hastalanmış. Tails de gelemiyor. Oy düşüyordum az kalsın. <laughs> Lan ben bu bir doları ne yapacağım ya? Makine çalış lan. Çalışmıyor. Neyse arkadaşlar çaktırmayın. Lan rengarenk oldum lan. <laughs> Ana. <laughs> Neyse arkadaşlar ben şuraya. Oy bu kim? Bobby on beş kırk beş. Allah. Allah. Bobby on beş kırk beşin marketine giriyoruz. Hayır ya. Oy bakayım. Allah'ım lütfen Allah'ım inşallah bir şey olmasın. Arkadaşlar Bobby on beş kırk beşte de mi kimse yok ya? Niye böyle burası ya? Allah Allah. Vallahi girdik girdik. Aha. O ne lan? O ne lan? Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, on, yirmi, otuz, elli, bin. Lan o kadar Bobby on beş kırk beş ben nasıl öldüreceğim? Allah Allah. Şöyle hop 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 hop. Hop yavrum. <laughs> Arkadaşlar vallahi çok zor olacak galiba. Selamünaleyküm abi. Şey, bir dolar vereyim beni salın. Şey abi, Bobby on beş kırk beş abiler. Yavaş yavaş geçiyorum bak, ben de sizdenim. Alın size bir dolar bak, ben de sizdenim, tamam mı? Çok yavaş yavaş geçiyorum. Başımı hatta eğiyorum. Şu F beşte bakayım. Başımı hatta eğiyorum bak, şurayı açıyorum. Bu... Ey. Hayır, ben burada güçlü kılıç çıkar sandım. Ee, ne yapacağız? Ulan. Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Kaç tane var ama? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane burada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane de burada var. Şimdi arkadaşlar bakın şimdi Baba Pro'yu izleyin. Hop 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 hop. Oba ölün lan, ölün lan Bobby on beş kırk beşler ölün lan. Hadi hadi oğlum V S'ye hadi. Arkadaşlar Bobby on beş kırk beşleri yeneceğim galiba. Oy bunlar geri doğuyor lan, yok böyle bir şey. Ulan siz nasıl geri doğarsınız lan? He? Ah ah bir dakika. Arkadaşlar şöyle hop tamamdır. <laughs> Haha. Ne oldu lan? Hırtı. Allah. Şey abi selamünaleyküm ya. Ulan korkanın çocuğu olmaz lan. Size setsiz de alıyorum. Hayır. Vallahi neyse arkadaşlar öldük orada ama yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla videoların gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.